Günaydın. Saat şimdi 10. Biz uyandık. Saat 9'da kalktı Aras'cığım bugün. Değil mi anneciğim? Arabalarıyla oynuyor. Otoparkın arabalarını falan koydu hep. Onlarla oynadı. Yarım saattir falan. Öyle. Biz de bir şey yapmadık. Şimdi televizyon izliyoruz biraz. Bakalım günün ilerleyen saatlerinde ne yapacağız? Evet, ben Aras'a buraya boyama kitabını çıkardım. Biraz da çilek doğradım. İlk başta sadece boyama yapıyordu. Sonra ağlamaya başladı. Dedim ki hadi dedim çilek de doğrayayım, en azından sakin kalsın. Değil mi anneciğim? Üstünü niye boyadın? Çilek yapmışsın, üstünü boyamışsın. Ne yaptın? Dün de şu salçalı makarna yaptım. Onu yerken üzerine döktü. De güzel batırdım de. O burada otururken de ben bütün evimi topladım çok şükür. Yani böyle zamanlarda hemen değerlendiriyorum <laughs> vaktimi. Hemen ben sahurda bulaşıklarımı hallettim. Ve gittim. Burada liste yapmaya başladım bu arada. Market alışverişi için. Her yer tertemiz. Böyleyken evi çok seviyorum. Bugün yapacağım işler şu. Bütün evi küçük makineyle süpüreceğim. Evet. Bütün evi küçük makineyle süpüreceğim. Çamaşırlarım vardı kuruyan. Onları katlayıp yerleştireceğim. Bir postada kıyafet atabilirim yine. Biliyorsunuz ki ıspanaklı börek yapmaktan vazgeçmiştim. Çünkü ıspanaklı gözleme yaptım. Rus salatasını da dün yaptım ama havuç taratoru yapmadım. Zaten dün kabaklarım da artınca kabaklarla, havuçlarla bugün bir tarator yapacağım. Yanında ne yapacağım? Bugün menümüzde biber dolması, cacık, Kemalpaşa tatlısı diyor ama dünden baklava almıştı eşim, gördünüz. Dün bu arada teyzemin oğlu geldi bize. Üçümüz beraber yedik. Çok güzel oldu. Biber dolmasını bugün yapacağım ama Kemalpaşa tatlısını yapmayacağım. Çünkü baklava var. Ispanağım da arttı. Tamam, o zaman dedim yanına biber dolması, ıspanak yemeği yapayım. Hem Aras ikisini de seviyor, yer o da. Aras, inek ne diyor? Evet. Köpek ne diyor? Evet. Ben renklilere attım. Bir postada nevresim atacağım. Başka da bugün çamaşırım yok. Çamaşırlarımı toplayacağım şimdi, kuruyanları, onları katlayıp yerlerine yerleştireceğim. Aras'cığım için yine mısır saati. <laughs> Yaz gelsin, yaz gelince daha çok haşlayıp vereceğim eline ama şimdilik böyle. Kaşığı da kullanmayı öğretmeye çalışıyorum ama Aras direkt bileğini çeviriyor, düşürüyor o yüzden kaşıktan. Anneciğim güzel tutar mısın? Hadi al bakalım. Al hadi, nasıl yiyorduk? Tut hadi. Teyze.
Bak şimdi. Kolunu kaldır. Kolunu kaldır. Evet, kolunu kaldırınca yiyebiliyorsun anneciğim. Elini kaldırma. Çok seviyor mısır ya. Evet, ben Aras'ın boyama kitabını yıkadım. Bunu yıkadıktan sonra bu şekilde birbirine sayfaların temas etmemesi gerekiyor. Çünkü kururken yapışıyorlar sonra. Bir daha boyarken sıkıntı oluyor. Masasını yıkadım. Kalemleri temiz. Burada da biberlerimi temizlemeye başladım ben. Bir tane bu büyüğü sanırım kilosu denk gelsin diye pazarcı atmış. Şöyle minik minik bunları tertemiz yaptım. Birazcık daha kaldı. Onları da halledeyim. Aras'cığım da bir tane biberi aldı. Hem yiyor hem de oynuyor onunla. Evet. Bana kolay gelsin.
They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play it, to play it, to play God. Maybe I'm crazy, but I'm not wrong, baby, it's true, yeah. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me
Evet, çamaşırları hallettim. Aras'cığım mutfağı çok dağıtmış. Mutfağı dağıttığı için oraları topladım. Ona kızıyor topladım diye. Bu arada nevresimleri çalıştırdım. 10 dakikası geçti bile. Ne yapıyorsun? Ama anneciğim çok yaramazlık yapıyorsun bugün. Anne iş yapıyor, sen yaramazlık. Değil mi? Hep böyle Aras, hep. Şunlar ütülenecek. Vakit kaybetmeden hemen onları ütüleyeyim. Birikiyor yoksa. Yaz gelince malum Lacoste'lar, tişörtler ütülenecek oluyor. Değil mi anneciğim? Oo, şık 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 şık. Evet, Aras'cığım acıkmış. Buzdolabına gittik. Makarnayla meyve suyu istedi. Şimdi ona hemen onları hazırladım. Yiyecek değil mi oğlum? Mama mı yiyeceksin? Ne yiyeceksin sen? Yiyeceksin. Evet. Şöyle makarnası ve meyve suyu. Evet, çatalımızı batıralım şimdi anneciğim. Üfle, tamam mı? Üfle. Afiyet olsun. Döküldü ağzına Aras. Batır. Batır.
Üfte. Evet, ben hazırladım içimi. Geçenlerde bir yapmıştım, hatırlarsınız belki. Hızlı şekilde yapmak için tencerede önce pirinci az suyla haşlamıştım, yani malzemelerle beraber. Öyle yaptım yine. İçine piştikten sonra sadece domates sosu ilave ettim. İçim fazla gelirse yaprak çıkartacağım. Evet, tencerem doldu. Ben o iki büyüğü de buraya koydum. Sıkıştırdım bir şekilde ve sığdırdım. Ancak içim bayağı bir çok yapmışım. Yani ben bir su bardağı <laughs> yapmıştım. Ama bu küçük olduklarını unutarak yaptım yani. O yüzden ben de yapraklarımı çıkardım. Küçük bir tencereye de yaprak saracağım. Aslında yani planımda böyle bir şey yoktu ama yapacak bir şey yok artık.
Evet, dolmalarımı ve sarmalarımı ocağa koydum. Ancak sarma tahmin ettiğimden daha çok çıktı. Yani yetmedi, sonradan bir daha yaprak çıkarttım falan. Yapacak bir şey yok. İkisini de şimdi ocağa koydum. Saat 5. 7 gibi ikisi de pişmiş olur inşallah. Bu arada ıspanağım da pişti. Daha çabuk pişiyor bu şekilde. Aras'cığım uyanmadan yetişsin istemiştim. O da daha uyuyor bu arada. Aras'cığım da sağ olsun annesine izin verdi yemek yapması için uyuyor. Kaçta uyuduğunu bilemeyeceğim. 3 müydü? Galiba 3'te uyuduğunda 3 çeyrek geçiyor da olabilir. Şimdi benim makinede temiz bulaşıklarım var. Önce bunları boşaltacağım. Sonra da bu bulaşık yığınını temizleyeceğim. Hadi bakalım. Bulaşık işini de hallettim. Hava çok güzel yine. Güneş var. Aras uyuyor hala. Saat 5 çeyrek geçiyor. Uyandığı gibi hemen ona mamasını hazırladım. Ek gıdasını. Bir dakika. Onu yedireceğim. Sonra da çıkacağız inşallah. Zaten yemeğim hazır olduktan sonra da hemen 15-20 dakika kala bile gelsem iftara olur yani. Her şey hazır çünkü. Bu arada dolmalarım pişiyor. Neredeyse pişti bu. Sarma da pişti pişecek. Aras uyandıktan sonra ek gıdasını hemen yedirip sonra da parka çıkacağız. Evet, Aras'cığım kalktı. Ama bayağı huysuz kalktı. O yüzden biraz zor yedirdim. Yanakları böyle çatlak çatlak oldu ağlamaktan artık. Ağlıyor, gözyaşları hep buralarda. Hemen ayakkabılarımızı giyip çıkacağız. Hadi bakalım. Biraz da parkta oynasın. Sarmanın da bu arada dibini tutturdum. Nasıl tutturdum bilmiyorum. 5 dakika sadece buraya geldim. Oturdum. Videoyu çektikten sonra koku geldi. Allah'tan kapağını hemen açtığım için diğerlerine koku sinmedi ama inşallah büyük çoğunluğu duruyordur. <laughs> Sarmanın dibindeki en alt sırayı bıraktım ve geri kalanını da bu tencereye boşalttım. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Hazır.
Ispanağım da hazır. Evet, bugünkü yemeklerimiz tamamsa dışarı çıkabiliriz artık arasında. En alt sırayı tabii ki atmadım. Burada o da. Onu yiyeceğim tabii ki, atmam. Evet, çok güzel hava bugün. Ne rüzgar var ne sıcak var. Çıktığımız saatle alakalı galiba. Çok iyi. Yanıma sadece şunun içinde ıslak mendil aldım. Başka hiçbir şey almadım. İnşallah susamaz. Çok yürümeyeceğiz bugün zaten. Sadece buradayız Aras. Tamam mı? Bidik bidik oğlum. Hadi Aras beni ittir, kayacağım. Bye bye. Maalesef diğer parkları gezmek istiyor ama bugün gezemeyiz. Anlatamıyorum. Hayır, izin yok, bugün gezemeyiz. Bak bizim buradaki parkta oynayacaksan oyna, yoksa başka park yok bugün. Anneciğim çok yoruldum ama. Evet, biz eve geldik. Arasçığımın elini yüzünü yıkadım hemen. Hemen onun yemeğini koydum. Çünkü daha iftara yarım saat var. Dedi ben önden o yesin. Ispanak yiyor şimdi. Aç ağzını bakalım. Ağlıyordu aslında ama ıspanak <laughs> görünce sustu. Yani hiçbir şey sevmeyen çocuk nasıl oluyor da ıspanağı seviyor, ben anlayamıyorum. Severim de. Severim de. Temel reisim benim. Afiyet olsun. Evet, son 15 dakika kaldı. Ben artık çok kötüyüm. Aslında yulaf tok tuttu bence ama son 2 saat aşırı açlık ve susuzluk vurdu bana. Hem yemek yaparken sanırım birazcık yoruldum. Sarma sarmak biraz yordu. Hem de Aras parkta kumla oynamak istedi. Oynasın, sıkıntı yok. Zaten ben kumla oynadığı zaman hemen eve geldiği gibi ayaklarını, ellerini, yüzünü falan yıkıyorum. Kıyafetlerini soyuyorum ama parkta bir tane çocuk da vardı yani aynı kum yerinde, kum alanında. Çocuğun üzerine kum attı. Allah'tan ki gözüne, yüzüne, kafasına gelmedi. Aslında ben yanında duruyordum hemen. Taş aldı eline bir tane ilk baş. Taşı almasın, atmasın çocuğa diye aldım elinden. Döndüm arkamı taşı atarken bir baktım kum atıyor. Kızdım, hemen aldım Aras'ı eve getirdim. Yani bu cezalandırmak gibi değil ama yaptığı doğru değildi. Ve başka bir çocuğa zarar verme ihtimali var. Asla böyle bir şeye izin vermem. O yüzden eve geldik. Kapının önünde de biraz oynadı. Arabanın anahtarı olmadığı için kapıyı açamadım, kapıyı aç diye ağladı falan. 2 yaş sendromu galiba bu. <laughs> Evet, şimdi ıspanağını bitirdi çok şükür.
Artık rahatım. Ayıcıklarıyla falan oynuyor odasında. Ben de dedim bir 15 dakika kala şöyle biraz dinleneyim. Sofra falan hiçbir şey kurmadım bu arada. Yani nasıl dedim sarma dolma var. 2 tabak koyarız, 2 de bardak koyarız. Tamam yeter yani, daha ne olsun. Öyle düşündüm. Çorba yapmadım bugün. Biz çünkü dolmanın yanında çorba çok gerek duymuyoruz. Yani sadece dolma olsun. Oo yani. Çok severiz. Evet, biz yemeğimizi yedik. Aras'la birazcık oyun oynadık. Şimdi o birazcık artık uyku moduna girmeye başladı. Huysuzlanıyor. Çayımı demledim. Gel anneciğim. Gel annem. Ne var burada? Gel. Şikayet et. Ne oldu? Ne yapmıyoruz annem? Ne yapmıyoruz? Oynamadık mı seninle? Oynuyoruz ya. Çay dinlenene kadar ben de o arada dedim bulaşıklarımı halledeyim hemen. Bugünkü işim bitsin. Yarın zaten biliyorsunuz iftara gideceğiz. O yüzden yarın hiçbir şekilde mutfakla ilgim yok. Mutfağımı sahurda bir kapatacağım. Oh ne ala. Bir gün boyunca hiç girmeyeceğiz. Böyle iftar davetleri misafir ağırlayan tarafından olunca birazcık zorlu olabiliyor. Ama misafirle gelen için çok iyi oluyor. O gün rahat oluyor. Yemek yapmıyor, evde dinlenmiş oluyor biraz. Birbirimizi bu şekilde davet ederek hem sosyal çevremizdeki insanlarla bağlarımızı güçlendirmiş oluyoruz. Hem de gerçekten kalabalık sofralar bir başka oluyor. Yani öyle 2-3 kişilik sofradansa kalabalık böyle cümbür cemaat. Biz çünkü çocukluğumuz bu şekilde geçti. Yani çocukluğumuz bu şekilde geçti derken yaşımı da biraz ele vermiş <laughs> oldum ama olsun, önemli değil. Yani yaşımızdan mutluyuz, sıkıntı yok. Şimdi hemen bulaşıkları halledeyim. Sonra da artık çayımızı içip günümüzü bitirelim. Evet, ben Aras'ı uyutmayı denedim ancak uyutamadım. Saat 10'a çeyrek var şu anda. Uyumasın birazcık daha, ne yapayım? Çok çay istedi canım, o yüzden çay içmeye geldim. Şimdi hemen çayımızı koyacağım. Saat 10'da tekrardan deneyeceğim Aras'ı uyutmayı. İnşallah uyur. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.